Şimdi tatlımız pişerken ne yapalım? Şu Gülşah'ın acılı, ekşili, erişteli çorbasını yapalım mı? Ne dersiniz? Malzemeleri gelsin. Peki bu acılı, ekşili erişte çorbasının içinde neler var? 250 gram kadar şu boyutta doğranmış kuzu eti kullanıyorum. Kasabınıza, marketinize tantunilik diyebilirsiniz. Kuzu etiniz yoksa kıyma da olur. Onun yerine tavuk da olur. Hiçbiri olmasa da olur. Ben burada olması gerektiği halini sizlerle paylaşıyorum. Ama bütün malzemeleri bilerek opsiyonel hazırlıyorum. Evinizin buzdolabını açın, bakın ya bunların hiçbiri yok deyin, hemen olan malzemelerle yer değiştirin, kabulümdür. Peki ben başka ne koyacağım? Kırmızı soğanım, havucum, kapya biberim, yeşil biberim ve çili biberim var. Çünkü acı bir çorba istiyorum. Kemik suyuyla birleştireceğim. Karbonhidrat olarak erişte ekleyeceğim ve tabii ki en son limon suyu kullanacağım. Kış ayları için kesinlikle vazgeçilmez şifa çorbası niyetine tüketebilirsiniz. Sizin memleketler neresi bilmiyorum ama Ankara'ya çoktan kış geldi. O sebeple biz çorbalara güzel bir geçiş yaptık. İşe de ilk olarak etimle başlayacağım. Eti her zaman olduğu gibi tencereme ocağın büyük gözünü alıyorum ve altını açıyorum. İyice ısınmasını istiyorum. O ısınırken de hemen hatırlatmamı yapacağım. Hediyeli programlar tam gaz devam ediyor. Ben Instagram sayfamın hikaye bölümünde mutlaka alan kişileri paylaşıyorum ki herkes görsün diye. Dolayısıyla bu hediyeler sizin olsun istiyorsanız şayet programı baştan sona izliyorsunuz. Çünkü size bir kod vereceğiz. Bu kod başında, ortasında, sonunda herhangi bir yerlerden karşınıza çıkabilir. İşte o kod ile beraber Instagram gülşahşen.com.tr hesabına geliyorsunuz. Ana sayfadaki, tekrar ediyorum, ana sayfadaki son paylaşıma şöyle bir bakın. Açıklama kısmında ne yapmanız gerektiği yazıyor. Kod ile beraber o talimatları uygulayacaksınız, o kadar. Lütfen DM'den göndermeyin, kabul olmuyor. Mail atmayın, bakamıyoruz çünkü. Sadece ana sayfadaki postun altına. Bu arada tariflerin hepsini de YouTube Mutfakta Gülşah Var'a yüklüyorum. Bilginiz olsun. Hemen şöyle bakalım, iyice ısınması gerekiyor. Bu arada bu tarz çorba ve yemeklerde lütfen etinizi şöyle göstermek istiyorum. Yağlı tercih edin. Hep söylüyorum, bana göre doktor ya da beslenme uzmanı değilim ama hayvansal, doğal, sağlıklı yağın hiçbir zararı yok. Artık marketlerde de kemik suyu aynen bu şekilde kavanozlarda satılıyor. Eminim bunda çok büyük bir katkım var.
Çünkü hani para verip kolajen alıyorsunuz ya, işte bu onun yerine geçer. Şifa niyetinedir. Kaç bölüm kaç program oldu bilmiyorum. Sürekli söylüyorum, evde et yok mu? Hiç sorun değil. Kemiği alın, haşlayın, iliklerini kullanın, bitti. Bize yeter. Bu arada tencerem de ısındı. Bir yemek kaşığı hemen zeytinyağımı ilave ediyorum. Eldivenleri taktım. Şimdi sizden gelecek soruları duyuyorum. Bana diyeceksiniz ki et öyle pişecek mi? Eğer doğru yerden doğru eti alırsanız, hep ne söylüyoruz? Doğru malzeme, doğru adres. Evet pişer. Her seferinde düdüklü tencere kullanmanıza gerek de kalmaz. Şöyle bir karıştırıyorum. Market fiyatları yükseldi. Hepimiz çok şikayetçiyiz. Minimum malzemeyle tabii ki çalışmaya özen gösteriyorum. O sebeple tariflerdeki tüm malzemeler opsiyoneldir. Ama koca bir parantez açıyorum. Doğru marketten doğru ürünleri inanın bana çok da ekonomik fiyatlara temin edebilirsiniz. Umarım et kullandım diye kızmamışsınızdır. Etlerim çok güzel pişti. Hemen sizle de paylaşmak istiyorum. Bütün suyunu bıraktı ve geri çekti. Hafif de cozurdamaya başladı. Şimdi içine ilk olarak bir adet incecik doğranmış kırmızı soğan ekliyorum. Bu malzemelerin hepsini ben yayından bir gün önce hazırlıyorum ki burada tek tek doğrayarak çok fazla uğraşmayalım. Hem sosta kullanacağım hem de soğanların üzerine böyle karamelize bir dokunuş olsun diye bir yemek kaşığı tereyağımı da ilave ettim. Bu çok güzel bir etki yapar. Yine bağışıklığımızı daha da güçlendirmek için içine 2 diş sarımsak ilave edeceğim. Bunlar da bize biliyorsunuz Kastamonu'dan geldi. Yine yüksek ateşte ocağın altını hiç kısmadım. Her malzeme için 2 dakika ama nasıl yapıyorduk? Sert malzemeden yumuşağa doğru gidiyorduk. Şimdi sırada havuçlarım var. Şöyle ilave edelim. Göz kararı ne kadar istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben tam adetlerin hepsini veriyorum. Hem ekrandan ulaşabilirsiniz hem de YouTube Mutfakta Gülşah Var adresinden videolu izleyebilirsiniz. Şöyle biraz daha koyalım.
Bu arada ben bütün malzemeleri aynen bu şekilde küp küp doğrarım ve mutlaka buzlukta saklarım ki hızlı yemek, çorba yapmam gerekiyorsa kullanabileyim. Peki şimdi sırada ne var? Buradan hepsi hemen hemen aynı hızda pişer. O yüzden ilk olarak yeşil biberleri alıyorum. Bunun hepsini koyacağım, çok severim. Şöyle bir çevirelim. Beni uzun süredir izleyenler çok iyi biliyorlar. Benim çorbalarım aslında yemek gibidir. Tek başına 2 dilim kızarmış ekmekle de tüketebilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi kapya biberi ilave ediyorum. Tekrar bir karıştırıyorum. Sırada en sevdiğim acı çili biberleri. Bu çorba acı olacak. Acılı ekşili çorba deyince herkesin aklına ilk olarak belki Çin çorbaları gelmiş olabilir. Ama biz Türk malzemesiyle o lezzetin çok daha fazlasını elde ediyoruz. Bilginiz olsun. Kapya biberlerini de koydum. Çok öldürmeyelim, suda da pişecekler, yerken hissedilebilir olsunlar. Şimdi taze soğanlar, biraz da üzeri için ayıracağım. Bu kadar yeterli. Hiç baharat, tuz eklemedik. Şimdi onları ekleyelim. 3 çay kaşığı kaya tuzu ilave ettim. Çünkü 3 litrelik bir tencere kullanıyorum. Biraz karabiber alalım. İçi için bence yeterli. Çünkü sosunda da biraz pul biberim olacak. Şöyle bir karıştırıyorum. Tabii ki 1 yemek kaşığı acı Antep'ten gelen biber salçamızdan ilave ediyorum. Bu arada bize yöresel lezzetlerini gönderen, bizle paylaşan tüm illerimize, ilçelerimize, hepinize çok teşekkür etmek isterim. Salçamın da kokusu çıktı. Şimdi ilikli, doğal yağlı, artık marketlerde de satılan ilikli kemik suyumu ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Bunu yarı yarıya da bölebilirsiniz. Biraz ilikli kemik suyu, biraz da içmeye elverişli su da ekleyebilirsiniz. Kemik suyunu ekledim, kapağı kapadım. Kaynamak üzere. Kaynadığı anda da bir avuç erişte ekleyeceğim içine. Sosu içinde ne demiştik? Tereyağı ve pul biber ama piştikten sonra. Artık şöyle bir avuç eriştemi fazla değil içine gönderebilirim. Güzelce karıştırıyorum.
Kapağını şöyle yarım yapabilirim. Ocağın altını kısıyorum. Çorbam neredeyse hazır. Bu arada benim çorbam pişti. Bugün de sosu servis esnasında dökeceğim. Öyle geldi içimizden. Burada bir püf noktası göstermek istiyorum. Erişteli olur, arpa şehriyeli olur. Bütün çorbalarınızı mutlaka erişteler tam pişmeden, pişmesine 2-3 dakika kala ocaktan alın ki pişerken pişiyor zaten, yumuşayacak. Beklerken bir daha yumuşayacak. Dolayısıyla biz o ekstra yumuşamayı hiçbir zaman sevmeyiz. Kapağı kapatıyorum. Bir tık erken aldım. Artık beni bekleyebilir. Bu arada sosu sona bırakayım demiştim ama çorbayı bir an önce tamamlamak istiyorum aslında. Çorbamı aldım. Ocağın altını açıyorum. Minik bir sos tavasını da alıyorum. Artan tereyağını sos tavasına gönderiyorum. Yağım eridikten sonra da biraz pul biber ilave edeceğim. Ne demiştik? Bu çorba ekşi olacak. Ekşiliği de bize limon suyu sağlayacak. 3 litre için ekşi bir çorba için 2 limon suyu yeterli ama arzuya göre tabii ki arttırıp azaltabilirsiniz. Tereyağım eridi. Şimdi içine pul biberler gidiyor. Bir kere karıştırıyorum ve ocağın altını kapatıyorum. Çorbama önce limon suyunu ilave ediyorum. Kademeli olarak ekleyeceğim. Tadına bakacağım. Şöyle bir karıştıralım. Bu arada şehriyeler de tam kıvamına geldi. Şöyle bir tuzuna, limonuna bakıyoruz. Henüz istediğim kadar ekşi olmamış. Hemen biraz daha ilave edeceğim. Birazını da serviste ekip arkadaşlarım nasıl istiyorlarsa öyle ekleyebilirler. Artık sos da çorbamla buluşabilir. Son bir kere daha karıştırıyorum. Şöyle bir tık da kaynasın. Bence artık yavaş yavaş servise geçebilirim. Servise ilk olarak şifa niyetine çorbamla başlıyorum. Yine dayanamadım tabii ki. Sosunu önceden hazırladım. Üzerine birazcık taze soğan.